Ben bu kadronun bir kısmının Montella tercihi, bir kısmının da Montella'nın tercih etmek zorunda kaldığı oyunculardan e, oluşturulduğunu düşünüyorum. Şimdi bu kurgu bir daha sahada yer alacak mı? Zannetmiyorum. Yani Euro iki bin yirmi dörtte biz bu geri dörtlüğe mi çıkacağız? Ya bununla çıkacaksak turnuvaya gitmeyelim. Ümit Milli Takım'la A Milli Takım maç yapmış olsa dün akşam Avusturya yerine Ümit Milli Takım'la A Milli Takım karşılaştı. A Milli Takım banko kazanırdı diyebiliyor musun? Çünkü milli takım meselesi sadece Montella gitti, Capello geldi. İşte Capello'yu gönderdik, Trapattoni'yi getirdik falan meselesi değil. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Topsuz Oyun'un milli takım özel bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Dün gece gerçekten rezaleti yaşadık abi. Artık dibini de göremeyeceğimiz dediğimiz noktada daha da dibi varmış. Ee, Macaristan maçından sonra daha da kötü bir oyunla, daha da bence kötü bir kadroyla, saçma bir oyun kurgusuyla Avusturya karşısına çıktık ve altı bir gibi ezici bir skorla kaybettik. Ee, Avusturya aslında çok da bir şey yapmadı bu arada bizi yenerken. Yani Türkiye milli takımını nasıl dur- durdururuz diye bir plan yapmışlar mı diye düşünürsek bence yapmamışlar. Kendi oyunlarıyla bizi altı bir yendiler. Ee, sence bunun sebebi neydi? Neden böyle oldu?
Aslında mesele çok daha köklere inerek değerlendirilmesi gereken bir mesele. Ben Montella'nın net kadro tercihlerinin bunlar olduğunu düşünmüyorum. Cenk Özkaçar milli takımın sol beki diyemem. Hatta biraz daha iddialı söyleyeyim. Eren üzerinden örnek vereceğim. Eren Elmalı ülkemizin işte sayılı sol beklerinden bir tanesi. Muhtemelen stoper performansı da Cenk Özkaçar'ın stoper performansından iyi olurdu bu arada. Yani onu da söylemek lazım. Ben bu kadronun bir kısmının Montella tercihi, bir kısmının da Montella'nın tercih etmek zorunda kaldığı oyunculardan e, oluşturulduğunu düşünüyorum. Avusturya turnuvanın herkese zorluk çıkarma adayı olan takımlarından bir tanesi. Avusturya rotasyon kadrosuyla bu arada dün bize altı tane attı. İlk yarıda on tane rakibe attığımız pas var. Montella e, yaptığı açıklamada ilk yarıdaki oyunu beğenmiş. İlk yarıdan ben en az yirmi tane sekans alabilirim ki bizim geri dörtlümüze birebir basan Avusturya oyuncularının kadrajda olduğu, yani altı kişiyle bize baskı yaptıkları, bizim üçüncü bölgemizde on iki tane oyuncunun bulunduğu en az yirmi tane görüntü alabilirim. Şimdi e, geriden pasla çıkmak bir seçenektir tabii ki. Merih Demiral'la mı? Yani Cenk Özkaçar'la mı yapacaksın bunları? Salih mesela iyi bir takımın tamamlayıcı parçası olacak oyuncu. Salih seni altılı baskının içerisinden çıkartacak oyuncu mu? Ben burada çok ciddi anlamda en alt yaş gruplarından en üst çatı milli takıma kadar direkt teknik direktörlerin karar merci olduğunu düşünmüyorum. Semih Kılıçsoy mesela Ümit milli takıma gönderildi. Bu tercihtir, bak buna saygı duyarım. Dersin ki ben bu oyuncunun e, muadili olarak şunu düşünüyorum. Benim sistemimde şu daha uygun. Mesela dün Kenan Yıldız sahte dokuz gibi çıktı. Ama kanat gibi oynadı.
Şimdi sahte dokuz formunda bir oyun oynayacaksan bunun oyuncusu Kenan Yıldız mı? Kenan Yıldız'ı orada iki tane İzbandut gibi stoperin ortasına atıp iki de dinamik defansif orta saha oyuncusunun desteğiyle tamamladıkları karenin içerisinde koşuşturmak doğru bir oyun tercihi miydi? Bu oyunculardan bireysel faydayı sağlayabilecek kurgu bence bu değil. En başta onu söyleyeyim. Stratejiye geçelim, hani formasyonu falan bırak. Geri dörtlü muhtemelen bir daha bir arada oynamayacak geri dörtlülerden bir tanesi. Milli takımların oynadığı özel maçlardaki ben oyuncu denemeye çalışma mantığını da algılayabilmiş değilim. Milli takım niye özel maç yapar? Seçeneklerini çoğaltmak için. Mesela ben üçlüyü nasıl oynuyorum? Bunu ön alanda agresif baskı yapan Avusturya karşısında deneyebilirim. Arkada artı bir oyuncu bulundururum. Defansif orta saha, ofansif orta sahayı geriye çeker, merkezde ikili bir yapı oluştururum. İki tane kanat bek tercih ederim. Stoperden bozma bek değil. Kanat oyuncularımla iç koridor savunmasını nasıl yapıyorum? Rakip takım benim üstüme komple baskı kurduğunda ben kontralarda nasıl çıkıyorum? Bak bunlar seçenekler. Bunlara benzer herhangi bir deneme gördün mü? Macaristan maçı ve Avusturya maçı dahil. Şimdi bizim Euro iki bin yirmi dördün içerisinde alternatif olarak kullanacağımız bir planımız var mı bilmiyoruz. Bunu deneyebileceğin daha iyi takım yani. Daha kimle oynayacaksın? Almanya ile oynaman lazım. Avusturya, Almanya'nın bir tık alt basamağında olan bir takım. Dolayısıyla e, deve dişi gibi rakiplere karşı oynayabileceğin alternatif planını deneyebileceğin en iyi takım Avusturya. Bir tık üstü zaten dediğim gibi işte Almanyalar, Fransalar falan. Şeyden başla diyorum tabii. Oyun içi dinamizm. Bu kurgu bir daha sahada yer alacak mı? Zannetmiyorum. Yani Euro iki bin yirmi dörtte biz bu geri dörtlüye mi çıkacağız? Ya bununla çıkacaksak turnuvaya gitmeyelim. Gereği yok çünkü. Cenk Özkaçar'dan sürekli bir şey üretmeye çalışıyoruz. Salih'ten kendisinde olmayan şeyler bekliyoruz. Hakan Çalhanoğlu yıllardır performansıyla eleştiriliyordu. Bugün sırtında taşıyor milli takımı. Ama tek başına mesela. Ahmetcan Kaplan dün hangi stoperden daha kötüydü mesela? Yani dün savunma kurgumuzda yer alan hangi stoperden daha kötü Ahmetcan? Ümit milli takımla A milli takım maç yapmış olsa dün akşam Avusturya yerine Ümit milli takımla A milli takım karşılaştı. A milli takım banko kazanırdı diyebiliyor musun? Demek ki demek ki buradaki tercihler teknik tercihler değil.
Muhtemelen kazanamaz muhtemelen.
Saha dışına çıkmak istemiyorum ama saha içerisine girmemize müsaade etmeyen faktörler de var. Burada bazı oyuncuların niye tercih edildiğini sorguluyorduk. İşte şunun yerine şu niye yok falan diyorduk. Şimdi bu sayılar çok fazla arttı. Semih Kılıçsoy'a asıl ihtiyaç duyan şey mi? Ümit Milli Takımı mesela. Erencan Yardımcı gibi bir profilin yok. Kenan Yıldız'la sahte dokuz oynamaya çalışıyorsun. Çocuğun etkili olduğu yönleri de yarıya indiriyorsun. Katkı alabileceğin pozisyonda Kerem Aktürkoğlu'nu oynatıyorsun. Kerem'in tamam kendi bölgesi mevkisi falan da.
Kenan sürekli sola kaçarak oynadı. Sen iki tane sol kanat oyuncusuyla oynadın. Yani bu sahte dokuz olmadı ki dün. İleri uca merkezden en yakın olan oyuncun Arda Güler'di. Yani Arda'yı da dayak yemeye attın orada dört tane adamın ortasına. Burada Montella mesaj vermiş olabilir. Benim işime karışmayın. Alacağım ve almayacağım oyuncuları ben belirlerim. Burada evet bazı profillerin benim zihnimde özel yeri var. Mesela Samet. Samet Montella için özel oyuncu. Kim ne derse desin. Samet en kötü performansını da sergilese milli takımda yer alacak. Forma da giyer muhtemelen. Merih Demiral mesela. Merih, Merih Demiral hangi kurgunun bir parçası olabilir? Üçlüye yapsan seni patlatır. İki stoperden bir tanesi olduğu zaman savunmadan çıkamıyorsun. Dikkat edersen ilk devrede bütün topları taç çizgisine doğru vurarak çıkmaya çalıştık. Niye pas yapmaya çalışıyoruz o zaman? Buradaki maksat ne? Oyuncu da eksiltemiyoruz. Laimer tek başına üç tane adama baskı yapıyor. Bu kadar bence kalite farkı olmaması lazım yani. Bir Konrad Laimer zaten benim çok beğendiğim bir oyuncuydu. Ve uzun yıllar önce de e, Türk takımlarına önerdiğim isimlerden bir tanesiydi Laimer. O zamanlar sosyal medya şeydi, scout hamlen yapılmayacak itirazları vardı. Laimer orta saha oyuncusu olarak senin forvet oyuncularından daha ileride çıkıyor ısı haritası. Burada bir anormallik yok mu? İki kişiyle yaptıkları baskıdan üç tane adamla top çıkartamıyorsun. Sayısal olarak çoğunluk da sende aslında. Altı kişiyi de geride konumlanıyorsun. Diyorsun ki rakipleri üstüme çekeyim. Evet çektin. Sonrasında yaptığın aksiyon. Bak Ralf Rangnick ön alan baskısını her zaman planlı yapan bir adam. Burada baskıyı kurgularken senin vuracağın yerlerdeki opsiyonlarını da önceden planlayan bir adam. Ralf Rangnick'in takımları uzuna zorladıktan sonra gidip o uzuna kafayla çıkmaya çalışmaz. Oradaki eforu da sana sarf ettirir. Sen çıkarsın, alırsın topu, kontrol edersin, sana basar topu senden alır. İnanılmaz sinir bozucudur bu. Yani Avrupa'da bu tip takımlarla çok karşılaşacağız bu arada. Avrupa Şampiyonası öyle şey gibi değil. Yazın takımlarımızın işte Temmuz Ağustos'ta oynadığı ön eleme takımları kalitesinde falan değil Avrupa Şampiyonası'ndaki takımlar. Ha bu takım çok iyi işler de yapabilir. Ama burada bir sıkıntı var. Montella'nın oyun anlayışı bu değil. Montella burada muhtemelen bir mesaj veriyor. Kime mesaj verdiğini de e, Semih Kılıçsoy meselesini detaylı bir biçimde irdeleyerek buradan öğrenebiliriz bence.
Peki abi şunu sorayım. Yani saha dışına da çok çıkmak istemiyoruz. Ondan dolayı birazcık daha saha içinde kalalım istiyorum. E, milli takımda bazı oyuncuların gerçekten senin dediğin gibi daha iyi alternatifleri. Mesela daha iyi bir santrafor alternatifinin üç dört tane hem Bertuğ Yıldırım hem Eren Can hem Semih Kılıçsoy U yirmi birde var. Kaan'dan ve bence Merih'ten daha iyi, ayağı daha düzgün. En azından hepsinin ayağının daha düzgün olduğunu düşünüyorum U yirmi birdeki stoperlerin. Gerek Rabil olsun, gerek Emin Bayram, Taha Altıkardeş, Ahmetcan. Bence bek oyuncuları açısından da yani Yasin Özcan, Cenk Özkaçar'dan daha iyi bir bektir muhtemelen.
Yani e, Hakaret anlamında söylemiyorum da Cenk Özkaçar olmadan çıksan da benzer şeylerle karşılaşacaktın. Yani o böyle sol beksiz çıktın mesela, muhtemelen aynı tehditlerle karşılaşacaktın. Cenk'in varlığı sahada bir şey değiştirmedi.
Peki abi şunu sorayım. Ee, şimdi orta saha kurgusu bence milli takımın yıllardır gelen en büyük problemi. Daha önce de konuşmuştuk seninle orta Türkiye milli takımın orta saha kurgusu hakkında. Hakan Çalhanoğlu bir değişim geçirdi. Kendisini artık altı numara olarak ifade ediyor ve hı hı. en iyi, en rahat hissettiği yer orası. Biz neden Hakan'dan hala bir sekiz numara, bir on numara olmasını zorluyoruz? Salih Özcan mesela dün geriden top alan isim oldu. Neden? Salih Özcan Hakan'ı fiziksel olarak destekleyebilecek bir oyuncu da değildi. Yani İsmail Yüksek tercihi neden yapılmadı? Ya da İsmail Yüksek'e benzer profilde bir tercih neden olmadı? Ya da mesela atıyorum Kerem Demirbay Türk olsaydı çok daha iyi bir tercih olur muydu onun, onun yanında sence?
Şimdi ben meseleye şöyle bakıyorum. Hakan Çalhanoğlu Inter'de taşıyan adam mı, taşınan adam mı? Bence taşınan adam. Kimler tarafından taşınıyor bakıyoruz. Biz Salih'i Hakan'a taşıtıyoruz milli takımda. Hakan Çalhanoğlu oyun vizyonu açısından Türkiye'deki hani yüz yetmiş derece oyunu görebilen muhtemelen tek oyuncudur. Şimdi Hakan nasıl taşınmalı? Hakan bu topları buradan alıp dönme konusunda dünyada sayılı oyunculardan bir tanesi. Performansını beğenme, beğenen de var, beğenmeyen de var. Beğenmeyenler nasıl beğenmiyor biliyor musun? Şimdi bu biraz acımasız bir eleştiri olacak ama Hakan Çalhanoğlu'nun milli takımda ilk formaya baş, forma giymeye başladığı günden bugüne kadar total performansını alıp bakarak değerlendirip ona göre beğenmiyorlar. Ben bunu kusurlu buluyorum. Ben Hakan Çalhanoğlu'nun milli takım performansını da beğenen taraftayım. Ya bu konuda tabii millet eleştiri alıyor. İşte şunu yapması lazım, bunu yapması lazım. Yani sana göre onu bunu yapması lazım. Bu adamın oynadığı mevkiye göre bu adamı değerlendirmen lazım. Ya bu şeye benziyor yani, stoperin her maçta etkili driplingler yapıp oyuncu eksiltmesi lazım. Evet, böyle bir şey yaparsa büyük katkı sağlar. Ama stoperin ana amacı bu mudur? Bunun için mi oynatıyorsun mesela stoperi? Hakan taşınması gereken adamken, oyun vizyonu en geniş adamınken Salih Özcan'la geriden çıkmaya çalışıyorsun. Salih Özcan'ın burada maksimum yapabileceği şey ne olur biliyor musun? İsmail Yüksek'e benzemeye çalışmak. Bu kurgu içerisinde yapabileceği maksimum görev bu olur. İsmail Yüksek nasıl kendi üstüne e, rakibin dinamik baskı unsurlarını çekiyor. Yanındaki oyuncuya nefes aldırabilecek şekilde topla buluşup onu demarke hale getirdikten sonra onu topla buluşturup rahat oyun kurmasını sağlıyor. İsmail'i zaten kendi ekseni etrafında döndürmezsen Türkiye'nin en iyi orta saha oyuncusu. Ben bunu uzun süredir söylüyorum. Yani Jesus dönemi de dahil olmak üzere. Salih Özcan da yüzünü sürekli kendi kalesine döndürmediğinde verim alabileceğin bir adam. Şimdi milli takımda ne olmamalı sorusunun bütün cevaplarını dün akşam sahaya koydu milli takım.
Kerem Demirbay yerli olsaydı Hakan Çalhanoğlu, Kerem Demirbay ve onları taşıyacak olası bir oyuncu ki bu kurguda altı numaraya ihtiyacın olmayabilir. Ben böyle e, altı dokunulmazdır, kesinlikle savunma önünde bir tane kesici olmalı falan modunda düşünmüyorum. Kadro neyse ona göre değerlendirilir. Hakan Çalhanoğlu defansif ve ofansif açıdan seni besleyebilecek bir adam. altı sekiz on katkısını farklı kriterlerle alabileceğin bir adam. Ve bunu tek mevkide oynarken tahsil edebileceğin bir adam. Kerem Demirbay da oyun vizyonu açısından, pas kalitesi açısından, gole yakınlığı açısından, üçüncü bölgeye attığı koşuları bilinçli bir şekilde atması açısından milli takımın orta sahadaki opsiyonlarından bir tanesi olabilirdi. Elini de rahatlatır, güçlendirirdi mesela. Şimdi bu saydığımız özellikler, bu saydığımız kriterler, işte Kerem ve Hakan'ın birbirlerine tamamlayıcı ve milli takıma ekstra katkı sağlayıcı özelliklerinin hangisini görebildik dün?
Hiçbirini göremedik.
Bence orta saha kurgularının temel ihtiyaçları zaten bu saydığımız şeyler. Öyle değil mi? Biz orta sahayı nasıl değerlendiriyoruz? Elimizdeki oyuncu havuzuna göre bakıp bu bunu yapar, şu şunu yapar, bu burada eksik kalır, bu şunu yapamaz falan diye değerlendiriyoruz. Ama genel anlamda orta saha ihtiyacı nedir sorularının cevaplarını Türkiye'de karşılayan oyuncuların başında Hakan Çalhanoğlu geliyor. İsmail Yüksek geliyor. Şimdi Salih'i attın oraya. Salih açısından da sıkıntılı bir performans. Çünkü adamdan yapamayacakları şeyi bekliyorsun. Yani kasap da kesiyor, cerrah da kesiyor. Ameliyatta kasabı tercih etmezsin herhalde. Türk milli takımı Hakan Çalhanoğlu ile oyun kurmak yerine Salih üzerinden kurmayı tercih etti. Bu da anlamsız tercihlerden birisi.
Peki abi son olarak şunu sorayım. Seninle daha önce yine Can Uzun programında da konuşmuştuk. Türk milli takımının hücum hattı nasıl olmalı, nasıl oyunculardan oluşmalı diye. E, bence sol kanatta zaten iki oyuncu net. Kerem, de, e, Kerem Aktürkoğlu ve e, Kenan Yıldız. Sağ kanatta da İrfan Can, Arda Güler tarzı bir oyuncu oynayacağı da aşağı yukarı belli. Barış Alper'i bu denkleme sokmak e, sence mantıklı mı ve bu denkleme hangi mevkiden girmeli? Santrafor olarak girerse bence birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü rakip savunmalar e, çok daha derinde karşılayacaktır bizi. Avust- bugün yani Avusturya maçında attığı gol çok güzel bir goldü. Defans arkasına sarktı, maalesef sayılmadı. Fakat diğer maçlarda böyle boşluklar bulabilir mi santrafor oynarken? Yoksa sağ kanatta ya da sol kanatta e, bir e, şans bulur mu sence Barış Alper? Çünkü sürpriz e, koşularıyla her zaman tehlike yaratabilecek bir oyuncu.
Barış Alper benim kafamdaki milli takım kadrosunun alternatif santrforu. Kanatlarda da takımı şarj edecek güç. Belki ilk on birde başlatmayabilirsin. İrfan Can'a benzeyen bir oyuncu yok bu arada kadroda. Her açıdan. İrfan Can zaten kanat oyuncusu olmadığı için orta saha özelliklerini kenarda kullanabildiğin bir oyuncu. Bu çok değişik bir profil. Arda Güler, Can Uzun programında Arda Güler'le alakalı bahsettiğimiz meseleyi tam olarak izah edememişiz. Bayağı bir eleştiri geldi orada. Ben Arda Güler ve benzeri oyuncuların on numaraya atılıp iki tane defansif orta saha oyuncusundan dayak yedirtilmesinin mantıklı bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Arda Güler'i Hep tarif ettiğim o üçlülerin iç kanat oyuncuları var ya, hani iç forvet dediğimiz. Onlardan bir tanesi olarak kullanmak mantıklı olabilir. Semih Kılıçsoy için söylediğimi Arda için de söylüyorum. Niye? Kanatta oynattığında çizgiye bastığında kaleye çok uzak oluyor. Bütün enerjisini topu gol bölgesine ve gol tehdidi yaratabileceği kısma getirmeye harcıyor ve o noktada şutları etkisiz kalıyor. on numaraya attığın zaman da çocuğa dayak yediriyorsun. Ya bu fiziksel gücünün yüksek ya da alçak olmasıyla alakalı bir pozisyon değil. Avusturya milli takımının defansif orta saha oyuncuları bizim stoperlerle falan boğuşurdu. Avrupa'da da bunun benzerleriyle çok karşılaşacağız. Fransa ekolünü benimseyip ona göre oynamaya çalışan takımlarda da mutlaka en az iki tane bu tip oyuncuyla karşılaşacaksın. O zaman Arda Güler'in orada doksan dakika içerisinde iki tane aksiyonunu beklemek yerine daha farklı bir kurguya yönelebilirsin. Kenan Yıldız'dan alamadığın sahte dokuz performansını Can Uzun'dan alabilirsin mesela. Can Uzun'a on numara diyemiyorum. Hatırlarsan incelerken değerlendirmiştik. Kanat oyuncusu diyemiyorum. Net bir forvet oyuncusu diyemiyorum. Ama sahte dokuzu oynayabilecek, ikinci forvet olabilecek, orta sahada ileri yönlü ofansif sekiz oynayabilecek bir oyuncu olduğunu da söylüyoruz. İçeriden dışa kat edip orada topla buluşabilecek, kanat gibi konumlanabilecek oyuncu da olabilir mesela. Hepsinden birazcık var. Ama kadro içerisinde bu özelliklere haiz başka oyuncu var mı? Yok. O zaman bu şekilde değerlendirilebilir mi? Bence evet. Oyuncular birebir birbirinin muadili oyuncular olmadığı için şu ondan daha iyi, bu bundan daha kötü falan diyemezsin. Mesela Can Uzun'un sahte dokuz performansı Arda Güler'den daha üstün olur. Arda Güler'in iç forvet performansı Enes Ünal'dan daha iyi olur. İrfan Can'ın oyun kurucu kanat performansı Kerem Aktürkoğlu'ndan daha iyi olur. Kenan Yıldız'ın bitirici noktada topla buluşacağı golcü kanat profili kadrodaki diğer oyunculardan daha iyi olacaktır muhtemelen. O yüzden yani her şeyi elma haline dönüştürüp de birbiriyle kıyas yapmaya çalışmak doğru netice verdirtmeyebilir. Salih'le İsmail aynı rolde oynaması gereken oyuncular. Ama biri oynadığında rakibin e, pis işlerini İsmail'e yaptırıyorsun. Diğer oynadığında Hakan üstünden yürüyorsun. Şimdi o mu bu mu diyemiyorsun mesela. Salih başka bir oyuncu, İsmail başka bir oyuncu. Yani orta saha oyuncu olmaları bir şeyi değiştirmiyor. Şey de Arda Güler de orta saha oyuncusu. Şey diyebilir misin hani İsmail Yüksek mi Arda Güler mi? Çok ilgisiz bir kıyaslama. Zaten kıyaslama Türk futbolunun kanseridir bence. Her açıdan. Her oyuncunun farklı özellikleri vardır. Her oyuncudan verim alacağın özellik farklıdır. Yan mevkilerinde alabileceği özellikler farklıdır. Birisi bir başkasıyla kıyas edilemez. Benzer profiller olmadığı sürece.
Ama e, dün çok ciddi anlamda ben Montella'nın mesaj maçı olduğunu düşünüyorum.
Abi çok teşekkürler. Gerçekten yani e, bu maçtan alınabilecek bütün dersleri seninle birlikte irdelemiş olduk.
Milli takımların alt yaş gruplarına doğru teknik heyetlerini de incelemelerini tavsiye ederim e, izleyicilerimizin. Ve forma giyen oyuncular, çoğunlukla forma giyenlerle nadiren forma bulanların arasındaki kriterlerin ne olduğunu incelemelerini öneririm. Çünkü milli takım meselesi sadece Montella gitti, Capello geldi, İşte Capello'yu gönderdik, Trapattoni'yi getirdik falan meselesi değil. Buraya gelen teknik adamların hepsi benzer hususlarda sıkıntılar yaşıyorsa yanlış teknik adam getirdiğiniz anlamı çıkmayabilir burada. Bu bence daha detaylı bir problem. Bu konularla ilgili de en net bilgileri genç oyuncuların ailelerinden alırsınız. Önümüzdeki programlarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.